Evet. Çam ağacı tamamen eğilmişti. Kurtarmaya çalıştık ama ancak bu kadar kalktı. Karayemiş kalkmıyor. Kökten gitmiş. Ceviz de gitti gider. Diğer karayemişleri görüyorsunuz. Hepsi eğilmiş. Ben yarım metre dedim ama yani yarım metreden benim kalırsa fazla bir kar var. Evet, mübarek ağaçlar hepsi. Evet. Karın derinliğini görüyorsunuz. Yarım metre değil bu, 60-70 santimden aşağı değil. 1, 2, evet 60 santim hemen hemen. O da evet elmamız. Elma ağacı komple yatmış. Bugün Allah 16 Şubat 2021 mübarek. Yürümekte zorluk çekiyor insan. Diktiğimiz paulownia fideleri elhamdülillah ayaktalar. Ama dallar olmadığı için muhtemelen Rabbi Teala korusun cümle ümmeti Muhammed'i biz de inşallah. Evet. Allah'a emanet olun.